Az önce çok tatlı görünüyordunuz.
Kim?
Sen ve Kartal. Neden bir çocuğunuz yok? Pardon, biraz ileri gittim galiba.
Yok, önemli değil. Biz çocuk düşünmedik hiç.
Yine de çok tatlısınız.
Tamam, hiç kıvırmayacağım ya. Biz Kartal'la bundan 3-4 yıl kadar önce çok büyük bir olay yaşadık. İş seyahatinden gelmişti. Başkasına aşık olduğunu, boşanmak istediğini söyledi.
Ya.